Evet, on beş Haziran gününden, on beş Haziran çarşamba gününden herkese iyi akşamlar. Haftanın en önemli gününe artık geldik ve bugün takvimde ciddi anlamda hareketlilik oluşturması beklediğimiz, tabii ki hareketlilik oluşturmasını beklediğimiz veriler var ve hemen onları şöyle bir inceleyeceğiz. İlk önce tabii ki bu haftanın en önemli gündemi F O M C toplantı tutanakları. Bunun yanı sıra yaklaşık bir saat içerisinde açıklanacak olan Fed tarafından faiz oranı kararı. İşte bütün bugünün önemini aslında bize gösteren en önemli etken faiz kararı olacak. Çünkü uzun süredir, e, A B D'deki son kırk yılın en yüksek enflasyonist ortamını yaşan, ortamının yaşanmasından ötürü Fed tarafından şimdiye kadar yapılmamış bir para po-, para politikası ve faiz artış, e, kademeleri aslında gördük bugüne kadar ve, e, bakacak olursak şimdiye kadar elli baz puanlık artışlarla aslında bu seyir devam etmişti. Bugün son kırk yılın en agresif faiz artışını aslında son bir haftadır piyasa fiyatladı. Bu da yetmiş beş baz puanlık faiz artış oranının, e, anketlerde yüzde doksan iki seviyesine kadar ulaşmış durumda olması ve bu oran sebebiyle yaklaşık bir haftadır hafta başından itibaren özellikle piyasanın bunu fiyatladığını zaten gördük. Ancak beklentinin üzerinde, yani yetmiş beş baz puanlık bir açıklama gerçekleşecek olursa piyasanın fiyatladığı oranda, daha doğrusu fiyatlandığı yönde bir süre daha bu hareketliliğin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ancak beklentinin altında kalacak olursa, yani elli baz puanlık bir faiz artışı olursa tabii ki yine A B D doları için olumlu bir etki yaratacak. Ancak ilk etapta yetmiş beş baz puanı fiyatlayan piyasanın bu fiyatlama oranında biraz geri çekilme durumu yaşanabilir. O yüzden yetmiş beş baz puana göre fiyatlanmanın ne derece devam edeceğini açıklamalar öncesinde tabii ki bilemeyiz. Takvimi şöyle bugün bir hatırlayacak olursak on beş otuz itibariyle gelecek ve gelen daha doğrusu A B D verilerinde beklentinin çok altında kalındığını gördük. Özellikle ham petrol stoklarına bakacak olursak petrol stoklarında ciddi oranda bir artış durumu söz konusu oldu ve petrol fiyatlarında kısa da olsa bir kar satışı durumu söz konusu oldu.
Ve Lagarde'ın konuşması oldu. Hatta olağanüstü toplantı gerçekleştirildi. Ve Euro bölgesinde de işlerin biraz karışık olduğu zaten aşikar. Şimdi bugün takip edeceğimiz tabii ki ne olacak? F O M C toplantı tutanakları ve bu tutanakların açıklanması, özellikle tutanaklarda açıklamalar sonrasında Fed tarafından ilerleyen süreçte gerçekleştirilmesi planlanan para, para politikasına ilişkin notlara göz atacağız ve bu yönde hareketliliğin ne oranda ve ne şekilde olacağını da artık ilerleyen günlerde tahmin ederek ticaretimizi bu şekilde şekillendirmeye devam edeceğiz. Hemen öncesinde, bu açıklamaların öncesinde Fed'den hemen önce piyasanın son durumuna şöyle bir göz atalım. Tabii ki teknik olarak incelemelerimizi yapacağız. Özellikle Euro dolar dört saatlik grafikteki takibimiz devam ediyor ve yayınlarımızı takip edenler özellikle bir sıfır dört doksan beş seviyesi üzerinde kapanış olması durumunda bir sıfır altı on altılara kadar teknik olarak alımların devam edeceğini öngörmüştük ve beklentimiz doğrultusunda yükseliş, daha doğrusu yükseliş değildi beklentimiz, ancak bölgenin üstü ve bölgenin altı olarak değerlendirme yapmamız daha sağlıklı olacak demiştik ve sıfır dört doksan beşin üzerine herhangi bir kapanış yapmış olan dört saatlik orta vade mum göremiyoruz ve bu sebeple kapanış yapmadan hemen önce çok ciddi bir satış baskısı aldı ve sıfır dört yirmi dokuzun da altına tekrar sarktığını görebiliyoruz. Şimdiki beklentimiz bu baskının tabii teknik olarak sıfır üç kırk seviyesi olan ve iki Ocak iki bin on yediye ait dip seviyesini tekrar test etmesi veya kırması yönünde olacak. Tabii ki bu beklentimiz ne zamana kadar geçerli olacak? sıfır dört doksan beşin üzerinde dört saatlik kapanış yaparak güçlü bir boğa hareketi gerçekleştir-, gerçekleştirene kadar beklentimiz bu yönde olmaya devam edecek. Özellikle haftalık grafikte bir şey göstermek istiyorum ve haftalık grafikte uzun süredir çizimini yaptığım ve takip ettiğim bir grafik daha var ki bu da aslında önemli bir kırılımın bir nokta sıfır üç kırk yani iki Ocak iki bin on yediye ait dip seviyenin kırılımıyla birlikte bir nokta sıfır bir on üçlere kadar devam edebilecek bir satış baskısının da gerçekleşebileceği üzerine tabii ki beklentimiz seviye tamamlanması halinde toparlanmanın bu seviyelerden gerçekleşebileceği yönünde. Tabii bunun gerçekleşebilmesi için Fed tarafından beklentinin, beklenti dahilinde faiz artışının gerçekleşmesi gerekecek. Bunun yanı sıra Euro tarafına bakacak olursak Temmuz'da Euro'nun da eksi faiz durumundan çıkış süresi, yani çıkış durumu söz konusu. Daha önce hem Lagarde'ın hem de Avrupa Merkez Bankası yetkililerinin yaptığı açıklamalardan hatırlayacağımız kadarıyla Temmuz ayında Euro bölgesinin de en azından eksi faizden, eksi faizden çıkma ihtimalinin yüksek olduğu ki Lagarde'ın da bunu, e, Lagarde'ın açıklamalarında da bunu çok net bir şekilde dinlemiştik.
Bu da aslında aklımıza bugün dolar verileri negatif geldi ancak Fed tarafından farklı ve sürpriz bir karar olmaması durumunda yetmiş beş puan, puanlık kırk yılın en yüksek faiz artış durumunun gerçekleşmesi halinde oluşabilecek hareketin devam niteliğinde olduğunu ve bu seviyenin takip edilmesi gerektiğini de az çok bize gösteriyor. Ve sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar haftalık grafikte de bir çizimimiz vardı. Önemli bölgeleri tespit etmiştik ve ilk önce dört saatlik grafikten bakacak olursak aslında yirmi iki elli birin ihtimal dahilinde kırıldığını, daha doğrusu satış baskısıyla kırıldığını zaten gördük ve bu bölgenin önemi haftalık grafikten geldiği için seviyenin altında ve bölgenin altında kaldığı sürece satış baskısının devam edeceğini öngörmüştük. Beklentimiz şu anki durumda dört saatlik grafikte yirmi bir elli beş üzerinde fiyatlamalar gerçekleşmez ve kalıcı hale gelemeyecek olursa bir on sekiz otuz dokuz gibi dikkat çekici bir rakam sterlin dolar için beklediğimiz seviyeler arasında. Ve U S D Japon yeni, U S D Japon yeni bu bölgeye resmen yapıştı. Yani bu bölgede gerçekten önemli bir değişim olması gerekiyor ki bu kadar uzun zaman boyunca bu bölgede devam eden bir sıkışma durumu söz konusu. Evet, sıkışma var ancak çaktırmadan da olsa yine yeni zirveler yaparak yükselişini sürdürdü. Tabii bunun yanı sıra yüz otuz dört altı yüz onun üzerinde kapanış yaptı ve bakacak olursak kalıcılık da sağlamış oldu. Teknik olarak bunu söylemek mümkün ve beklentimiz bu sebeple yüz otuz yedi beş yüz yetmişlere doğru yükselişin devam etmesi şeklinde oluşabilir. Ancak sadece teknik olarak bu beklenti sonuca ulaşmaya yeterli olmayacaktır. Çünkü bugün temel açıdan çok önemli bir gün. Temel taraftan desteği olmadığı sürece teknik olarak çizimler bir sanat eseri de olsa çalışmayacaktır. O yüzden çizimlerimize ve analizlerimize aşık olmamak gerekir. Temel tarafta neler olacak, ne açıklamalar gerçekleşecek, nasıl bir e, hareket olacak aslında kulağımız ve gözümüz orada olması lazım. Teknik taraf ikinci planda bugün itibariyle. Ve dolar T L, tabii ki dolar T L bugün ilk defa bıraktığımız yerde duruyor. Dünden itibaren on yedi otuz üç seviyesinin altındaki sıkışmanın devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak her düşüş büyük bir fitil bırakarak alıcılarla birlikte tekrar yukarı yönlü hareketliliğin devam etmesine sebep oluyor. Sağlıyor demeyeceğim, sebep oluyor. Tabii ki on yedi otuz üçün üzerinde on yedi yetmiş dokuz, on sekiz yirmi beş ve daha yukarısını en azından çizmedik. Çizdikçe belki gelir diye totem yaptık diyelim. Çizmediğimiz için umarım gelmez ama sadece ummayla veya dua etmekle inşallah maşallahla olacak bir iş değil. Temel taraftan desteği olmadığı sürece az önceki cümlemizin tam karşılığı dolar T L grafiğinde görebiliriz. Evet, geçelim DAX grafiğine. Bu değil.
Evet, D A X'ta dört saatlik orta vade grafikteki öngörümüz aslında tamamlandı. on üç bin iki yüz seksen seviyesine kadar olan düşüşü on dört bin üç yüz otuzun altındaki kapanıştan itibaren kademeli olarak seviye seviye yayınlarımızda takip etmiştik ve şu anki beklentimizde eğer yeni bir kırılım on üç bin iki yüz seksenin altında gerçekleşecek olursa on iki bin sekiz yüz yirmi akıllarımızın, aklımızın bir kenarında mutlaka kalsın. Çünkü bir toparlanma, en azından bir düzeltme hareketi bekliyorsak teknik olarak bunun gelmesi yüksek, daha doğrusu bunun gerçekleşmesi yüksek olduğu bölge ve seviye on iki bin sekiz yüz yirmi diyebilirim. Ve tabii ki bugünün en önemli ürünlerinden bir tanesi ons grafiği. Özellikle sabah yayınımızda ne demiştik? bin sekiz yüz otuz sekiz bin sekiz yüz otuz iki bu bölge önem arz ediyor. Çünkü burada uzun süreli bir taban oluşturdu. Burada ufak bir ihlal gerçekleştikten hemen sonra yeni zirveler gerçekleştirdi ve iki sefer çok güçlü bir boğa hareketinin ardından tamamen bu hareketi alaşağı eden bir satış baskısı gerçekleşti. Bu satış baskısının tam olarak nedeni tamamen Fed ve para politikasındaki olası sıkılaşma ve kırk yılın en yüksek faizine odaklanmış olması piyasanın. Tabii ki onstaki bu hareketin ardından sabah yayınımızda fiyat nerelerdeydi? bin sekiz yüz yirmi seviyelerindeydi ve bin sekiz yüz yirmi seviyelerinden itibaren olası bir yükseliş bölgeye kadar gerçekleşecek olursa ok yönünde hareketi göstermiştik ve teknik olarak beklediğimiz hareket tabii ki bölge üzerinde kapanış olmamak şartıyla tekrar bin yedi yüz, bin, pardon, bin sekiz yüz beşlere doğru geri çekilmenin devam edebilecek olması yönündeydi ve bölge üstü kapanış olmadan bu hareket neredeyse yüzde ellisini gerçekleştirmiş durumda. Şu anki görünüm bu şekilde devam ederse bin sekiz yüz beşi takip edebiliriz. Ancak bin sekiz yüz otuz sekizin üzerine bir atış, bir kapanış ve bir hacimli kırılım gerçekleşmesi halinde bin sekiz yüz yetmiş dörde doğru hızlı bir yükselişte olma ihtimali en azından tabii ki teknik olarak mümkün. O yüzden tek bir yöne ve tek bir, e, beklentiye kesinlikle düşmemek en iyisi olacaktır. Brent petrole gelecek olursak, Brent petrolde biliyorsunuz ki stoklar açıklandı ve stoklarda ciddi bir artış durumu söz konusu ve dünkü yayınımızda yüz yirmi dört sıfır sekizin üzerinde kapanış olması durumunda yükseliş yönlü hareketin devam edebileceğini tahmin etmiştik. Ancak söylediğimiz detay bir nokta vardı. Bu bölge gerçekten güçlü bir bölge. O yüzden tek başına dört saatlik kapanış yerine seviye üzerinde günlük olarak kapanış gerçekleştirecek olursa bu alan çok ciddi bir destek bölgesi haline gelecek ve yüz yirmi yedi yirmi beşe doğru minimum yükselişin olacağını öngörmüştük ve şu anki görünüm dört saatlik kapanışın ardından tekrar bütün hareketin içeriye doğru geçtiği yönünde. Yani satış baskısı artık ayılar, boğaların elinden işi birazcık almış görünüyor. yüz on sekiz elli üçün altında fiyatlamayla yüz on dört altmış yediyi takip edebiliriz. Ancak hala yatay desteğin üzerinde olması ve burada bir konsolidasyon durumunun gerçekleşmiş olması Petrol tarafında yükselişin bu bölgenin üzerinde hala risk oluşturduğunu, yani yükseliş riskinin hala olduğunu bize gösteriyor. yüz on yedi doksan sekizin altında ise işler biraz değişebilir. Hele ki yüz on iki kırk üçün altında dört saatlik kapanış ile artık Brent petroldeki yükselişin teknik olarak bittiğini söyleyebiliriz. O yüzden o güne kadar ve o zamana kadar her an her şey olabilir. Ve Nasdaq, tabii ki Nasdaq'ta beklenen toparlanma bugün gelecek mi yoksa tekrar yeni bir satış baskısına kendisini bırakacak mı? En önemli sorulardan bir tanesi, çünkü en hareketli ürünlerden birisi. Bunun yanı sıra çok uzunca bir süredir satış yönlü hareketin devam ettiğini takip ediyoruz ve yayınlarımızı yine takip edenler bilecekler ki yükseliş bölge üzerinde kapanışın ardından on beş bin üç yüzlerden çok büyük bir satış baskısının gerçekleşebileceğini dile getirmiştik ve o günden itibaren kademeli olarak satışa yönelik sadece özellikle çünkü, e, hacmin ve trend yönüne bakacak olursak uzun vade grafikte hala düşüş yönlü grafiğin ve trendin içindeyiz. Bu sebeple beklentilerimizi hep satış ağırlıklı olarak kurgulamıştık. Yükselişler tekrar satış fırsatı olabilir diye eski yayınlarımızdan da tek tek bu kademeleri nasıl takip ettiğimizi görebilirsiniz ve en son olarak özellikle de on iki bin dört yüz kırk birin altındaki kapanış önemli bir konsolidasyonun satış yönlü onayı olacak ve kademeli olarak seviyeleri takip edebileceğiz demiştik ve son kadememiz on bir bin yüz otuz birdi. Bu seviyeye çok yakın bir seviyeden tekrar yukarı yönlü bir ufak da olsa bir tepki aldı. on bir bin dört yüz seksen beşin üzerindeki kapanış önemli bir gapli bölgeyi kapatmak üzere yükselişini sürdürebilir ve bu seviyenin üzerindeki hareketler on iki bin dört yüz kırklara kadar en azından ihtimaller dahilinde olan yükselişi de tetikleyebilir. Ve S P beş yüz, tabii ki beklentimiz endeks tarafında önemli seviyelerin üzerinde hala olmadığımız ve bu seviyelerin üzerinde kapanışlar ve yükselişler gerçekleşecek olursa kademeli olarak üç bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar olası yükselişin devam edebileceğini söylediğimiz fikirlerimiz hala aynı şekilde geçerliliğini koruyor. üç bin sekiz yüz on beşin altında kaldığımız sürece ise üç bin altı yüz seksen seviyesi test edilmek için bekleyişini sürdürüyor olacak ve endeks tarafında işler hala tam olarak seyrine girmiş durumda değil. Ve gelelim bir sonraki kan ağlayan ürün, tabii ki Bitcoin. Bitcoin'de özellikle yine hep söylemiş olacağız ama yayınlarımızı takip edenler umarım bunu değerlendirmiştir. yirmi dokuz bin üç yüz seviyesi altında küçük bir kapanış dahi olsa çok önemli bir destek bölgesini ihlal edecek ve ilk etapta yirmi altı bin yedi yüzü, daha sonrasında on dokuz bin sekiz yüzlere doğru inişin başlamasını sağlayacak demiştik. Çünkü bakacak olursak ufak bir düzeltme ve ardından bir trend devam hareketinin bariz bir şekilde yapıldığını ve tamamlandığını zaten geçtiğimiz günler itibariyle gördük ve çok ciddi bir satışa sahne oldu. yirmi altı bin yedi yüzün altında kapanış yaptıktan hemen sonra çok küçük bir test ve resmen şelale olmuş bir grafik karşımızda. Uzun vade grafikten bakacak olursak günlük grafikte de aslında çok önemli bir bölgenin altında kalan fiyat kırk bin dolardan itibaren pek de belini tekrar doğrultamadı ve az önce söylediğimiz trend devam hareketi burada net olarak görünmekte. O yüzden özellikle yine söyleyelim, yayınlarımızı takip edenler kesinlikle zarar etmeyecektir. Ama daha sonrasında oluşmuş olan hareketleri görüp eski yayınlarımızdaki öngörülerimizi izleyecek olursanız biraz can yakabilir. Çünkü neredeyse tamamını doğru bir şekilde sizlere aktardık. Evet, şimdi birazcık da chat tarafına bakalım. Sizlerin beklentileri ne? Önemli olan o. Evet Uğur Bey, sıfır elli açıklandığını varsayarsak ne gibi gelişmeler olabilir? Şöyle ifade edelim. Dediğimiz gibi hafta başından itibaren aslında kırk yılın en yüksek faiz açıklaması bekleniyor tarzındaki haberleri de göz önüne alacak olursak bu haberlerin çıkış sebebi aslında grafiklerde net bir şekilde belli. Çünkü piyasa yetmiş beş baz puanlık faiz artışını fiyatlamaya çoktan başlamıştı. Eğer beklenti dahilinde bir faiz artışı gerçekleştirilmeyecek olursa endeks tarafında, ons tarafında, kripto tarafında uzun süredir beklenen en azından düzeltme ve toparlanma emareleri görebiliriz. Ama yetmiş beş baz puanlık bir açıklama gerçekleşecek olursa yine düzeltme, düzeltmeye sahne olabilir. Ama elli baz puandaki düzeltme ile yetmiş beş baz puandaki düzeltmenin çok farklı olacağını tahmin ediyorum. O yüzden bugün gerçekten kilit bir gün. Hem F O M C toplantı tutanakları, hem faiz açıklaması, hem Powell'ın konuşması, yani küçük yatırımcı için gayet tehlikeli ve aynı zamanda kazançlı bir gün olabilir. Ve devamına şöyle bakalım. İyi yayınlar hocam. Kriptolardaki düşüş devam ediyor. Evet, <laughs> ediyor. Şu an maalesef ediyor. Çünkü Fed tarafından gerçekleştirilmesi beklenen açıklama henüz gelmedi ve gelmediği sürece de yetmiş beş baz puanı fiyatlamaya devam edecek maalesef. Hocam yende çok ciddi uyumsuzluklar yok mu? Kesinlikle var ve uzun süredir var. Ee, işte çok önemli değişimler, değişiklikler olacağı zaman e, yani teknik olarak çizimler bir yere kadar. Uyumsuzluklar elbette bir yere kadar. Yani uyumsuzluklar, uyumsuzluk verdiği andan itibaren Trendin tersine döneceğini ifade etmez ama orada terslik olduğunu bize gösterir. Çünkü indikatör geçmiş bilgilere göre fiyatlama ya da grafiksel e, hareketleri oluşturuyor. Aynı tarihte daha önceki zamanlarda fiyatın orada olmadığını ifade ediyor. Ama fiyatın daha önce o tarihte fiyat orada olmadığı için yine oradan hemen düşecek diye bir kaide yok. Belki o geçmiş olan uzun süredir devam eden uyumsuzluklar yeni bir yükseliş sayesinde artık uyumlu hale gelecek. O yüzden tek başına uyumsuzluklara inanarak, güvenerek kesinlikle ticaret yapmamak lazım. Evet, işe yaramıyor mu? Kesinlikle çok iyi işe yarıyor ama daha çok böyle e, gün içi hareketliliklerde kullanmak daha sağlıklı olacaktır. Ama yine tek başına değil, birden fazla sebep mutlaka olmak zorunda. Evet, Tukaş hocam rica etsek bir yorumlar mısınız? Hocam kripto tarafına bakabilir miyiz? Kripto tarafına baktık. Özellikle B T C ve Ethereum dışında e, şu an inceleme yapmıyorum. Çünkü diğer geriye kalan kriptolarda zaten lokomotifi izlediğinden dolayı şöyle bir Tukaş, Tukaş, Tukaş'a şöyle kısaca şöyle bir göz atalım. Çünkü hani bu tarz günlerde böyle analizler e, yapmıyoruz ama Tukaş tarafına bakacak olursak, önce haftalık grafikte başlayacak olursak, haftalık grafikte aslında trend değişimi burada gerçekleşmiş ve tekrar trend yukarı yönlü değişmiş gibi görünüyor. Ve haftalık grafiğe şöyle bir bakacak olursam, ilk önce uzun vade grafikten nereye kadar gidebileceğimizi bir anlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş alt zaman dilimine doğru iniş yapalım. Aa, burada daha önce günlük grafikte çizimlerimiz olmuş. Şöyle bakalım, şunları bir kaldıralım. Daha önce incelemişiz demek ki bunu. Hızlıca şöyle bakacak olursak Tukaş için yükselişin devam etmesi durumunda on beş elli dokuz önemli. on beş elli dokuzun aşılması durumunda ise yeni bir yükseliş zirvenin üzerinde fiyatlamasıyla birlikte gelebilir. Ve dört saatlik grafiğe baktığımızda dört saatlik grafikte de buna benzer bir görüntü olduğunu söyleyebilirim ve burada güçlü bir destek bölgesi oluşturduğunu da unutmamak lazım. Tukaş için on üç sıfır dokuzun üzerinde kaldığımız sürece pozitif görünecektir ve özellikle on dört altmış altının kırılımıyla birlikte beklediğim on beş elli dokuza kadar yükselişin devam etme ihtimali yükselecek ve on beş elli dokuz önemli bir seviye olacak. on beş elli dokuzun üzerinde tutunmayı başarırsa yeni zirveler beklenebilir ama on beş elli dokuz önemli olacak. Takip edelim mutlaka. on beş elli dokuzda güçlü bir satış gelmediği sürece on beş elli dokuzun üzerinde iki tane pozitif görüntü verecektir. Ama on beş elli dokuzun altında da hala pozitif çünkü önemli bölgenin üzerinde devam ediyor. on üç seviyesi on üç sıfır dokuzun üzerinde kaldığımız sürece de bu beklenti değişmeyecektir. Çünkü burada tek başına değil birden çok price action bölgesi oluşturmuş ve aslında Alt zaman diliminde de güçlü bir yatay desteğin üzerinde geri çekilmeler bu bölgelerden, yani on üç altmışlardan itibaren tekrar yükseliş yönlü sonuçlanabilir diyelim ve hızlıca geçelim. Çok detaylı bir analiz olmadı. Kesinlikle yatırım tavsiyesi şeklinde bir analiz değildi. Tamamıyla teknik bir öngörü olmaktan ibaret. Bunu da eklemeden geçmeyelim. Daha sonra kulaklarımız çınlamasın. Hocam dolar balinası olsam, gücüm yetse, sen dolar T L grafiği görünce tadın kaçmasın, yüzün gülsün diye doları damplardım. Ses çok az geliyor. Yani yeterince bağırmaya çalışıyorum <laughs> aslında <clears throat> aslında ama e, daha önce cızırtıdan dolayı kulaklığımızı değiştirdik. Şu anki kulaklıkta da sesimiz maalesef az gitmeye başladı. Henüz çözemedim ama bugünden itibaren buna da hemen el atacağım. Reklam sesi. Merhaba, yetmiş ila elli baz puan arasında ne gibi bir düzeltme farkı olabilir, açıklar mısınız? Hemen açıklayalım. Şöyle ki elli baz puan şu an piyasanın beklediği bir açıklama değil. Evet, orada takvimde bunu görebiliriz ama piyasa yüzde doksan iki oranında yapılan anketlerde yetmiş beş puanlık bir yetmiş beş baz puanlık bir fiyatlama, yani bir açıklama bekliyor faiz tarafında. O yüzden hafta başından beri, hatta yaklaşık iki haftalık süreçte yetmiş beş baz puanlık açıklamaya uygun fiyatlamalar piyasada görülmeye devam ediyor. Ve hemen onu da şöyle açıklayalım. Nasıl bir düzeltme farkı oluşabilir? Mantıken çok düştü fiyat. Neden hiç adam akıllı düzeltme yapmadan düşüyor? Çünkü yetmiş beş baz puanlık, yani takvimdeki beklentinin de üzerinde bir para politikası ve politika faizi bekliyor piyasa ve bunu bu şekilde fiyatlıyor. Küçücük yükselişler dahi hemen satış baskısıyla devam ediyor ve trend yönünde satışlar devam ediyor. Şimdi elli baz puanlık açıklama gelirse ne olur? Bu düşüşün asıl kaynağı ne demiştik? yetmiş beş baz puanlık açıklama. yetmiş beş baz puanlık açıklama gerçekleşecek olursa piyasa yaptığı hareketi tamamıyla okeyleyecek ve bu saatten sonra bir düzeltme hareketi gerçekleşebilir. Bu düzeltme hareketi ise yeni satışın kapısını aralayacaktır. Ancak yetmiş beş baz puan yerine elli baz puanlık bir artış olursa piyasa bu sefer ne diyecek? Aa, biz yetmiş beş baz puanı fiyatladığımız için daha önce hiç düzeltmeden sadece düştük. Madem elli baz puanlık fiyatlama geldi, gereğinden fazla düştüğümüz için biraz daha fazla toparlanma yapalım. En basit şekliyle bu şekilde açıklayabilirim. Ama benim, ee, şahsi görüşüm, Yine tutturamayacak olabilirim. Çünkü genellikle bu tarz önemli günlerde beklentimin e, ya altında ya üstünde kalıyor. Tam olarak tutturamıyorum. Zaten müneccim olmadığımda aşikar ama benim beklentim nedense elli baz puanlık açıklama geleceği yönünde. Ve elli baz puanlık açıklama geleceği zaman az önceki e, sorunun cevabı olan düzeltmenin daha büyük ölçüde gerçekleşmesini bekliyor olacağım. Evet, rica ederim. Hocam kolay gelsin. Eğitim videonuz var mı? Elbette ki var. Daha önce yatırımcılarımızla birlikte e, verdiğimiz canlı yayınlarda yaptığımız eğitim serilerimiz Power Trade Finance YouTube kanalında izleme listesi sekmesinde hepsini bulabilirsiniz ve orada verilen eğitimler şu ana kadar tecrübelerimin, bildiklerimin, uyguladıklarımın tamamıyla özetidir. Yoksa YouTube kanalında binlerce, belki on binlerce eğitim vardır ama hepsi basma kalıp şeylerden ibaret. O yüzden tek başına bir eğitim zaten yetiyor olsaydı hepimiz zengin olurduk ama önemli olan tecrübelerle kazanılmış olan e, bazı püf noktaların aktarılmış olması. Ben de bunları aktardığımı düşünüyorum. Birkaç tane video bile izleseniz bu farkı anlayabileceğinizi tahmin ediyorum ve faydası olması dileğiyle diyorum. Evet, şöyle bir takvime tekrar bakalım. Yaklaşık otuz üç dakika sonra bugünün bu kadar stresli, bu kadar karışık olmasının sebebi olan F O M C toplantı tutanakları açıklanacak ve Fed tarafından tabii ki faiz kararı açıklanacak. Takvim tarafında da beklenti elli baz puan ama piyasa tarafında beklenti yetmiş beş baz puan. Bakalım kim kazanacak? Umarım piyasa borca sattığı bu kadar fazla durumu elli baz puan açıklanınca nasıl geri alacak? Asıl onu takip ediyor olacağız. Diğer taraftan yetmiş beş baz puan açıklansa dahi şu anki piyasanın yönünde hemen hareketin devam edeceğini düşünmeyin. Çünkü sonsuza kadar düzeltmeden hareket dümdüz veya dimdik ne çıkar ne iner. O yüzden muhakkak bir düzeltme olacaktır ama hangi oranda olacağı faiz açıklamasıyla birlikte belirlenecek diyebiliriz. Evet, her zaman olduğu gibi bugün çok çok daha fazlasıyla dikkat etmemiz gerektiğini hatırlatalım. Küçük yatırımcıyız, ben dahil olmak üzere. Yani böyle bir günde hiç işlem yapmadan bir kenarda oturup sakince filmimizi dahi izlesek bir şey kaybetmeyeceğiz. Çünkü fırsat bitmez. Fırtınalı havalarda mı denize girmek daha mantıklıdır, daha güvenlidir? Yoksa böyle sabah saatlerinde çarşaf gibi deniz varken rahat rahat yüzmek mi daha eğlencelidir?
Tabii ki risk iştahı bu sizin tercihiniz ama ben üzerime düşen görevi yapıp küçük yatırımcılara önemli bir şekilde uyarımı geçmek durumundayım. Ve yine de bir ticarete girmek istiyorsak muhakkak temel ve teknik konularda uzman danışmanlarımızdan, temel ve teknik konularda üstüne basıyorum tekrar, uzman danışmanlarımızdan öngörü ve bilgi alıp ticaretimizi devam ettirebiliriz. Hangi şartla? Risk yönetimini de elden bırakmamak şartıyla. Evet, yarım saat içerisinde açıklamalar gerçekleşecek. Hepimiz ekranda olacağız. Bu saatten sonra ne kadar daha fazla konuşsak da e, bir şey değişmeyecek. Kafaları çok fazla karıştırmayalım ve veri ticareti yapmamaya özen gösterelim. Çünkü piyasa yapıcı çok da e, şöyle söyleyeyim açık olarak piyasa yapıcı salak değil. Yani veri ticareti yapmak sadece bu kadar basit olsaydı, bir veriyle açtığımız işlem o yönde akıp gitseydi şu an emin olun ben de burada olmazdım. Kendi evimde başka bir yerde veri ticareti yaparak zengin olup paralarımı saymayla uğraşırdım ama böyle bir şey yok maalesef. O yüzden küçük yatırımcıların avlanmaması için gerekirse bugün hiçbir şey yapmamakta fayda var. Evet, yarın o zaman ne yapıyoruz? Tekrar sabah saat on buçukta görüşmek üzere diyoruz ve herkese şimdiden bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Muhakkak emniyette kalın. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.